Enbursa nokta com'dan, e, Enkafe'den merhaba. Enkafe'nin e, korona günlerindeki özel yayınlarında e, bu kez ekonomi başlığı altında e, hem e, sigorta e, sektörünü hem de tarım hayvancılık e, sektörünü ele alacağız. Değerli bir konuğumuz var, Sayın Melih Ünal. Kendisi e, sigorta e, acentası sahibi, tarım hayvancılık e, alanlarında e, danışman ve Tarım Sepeti kurucusu. E, Sayın Ünal, hoş geldiniz yayınımıza.
Esat Bey, e, hoş bulduk. Öncelikle size ve Enbursa ailesine e, bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bursa'nın her zaman güçlü bir yerel medyası olmuştu. Bu pandemi günlerinde de evden online bağlanarak e, bizlere yine e, fikirlerimizi anlatma, e, vatandaşımıza ulaşma fırsatı verdiğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Tabii görevimiz, biz de her ne kadar e, evde de olsak, uzaktan da çalışsak görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Şu süreçte Türkiye'de aşağı yukarı bütün toplum kesimlerinin, bütün çalışan kesimlerin olduğu gibi. E, şimdi tabii sizin çalışma alanlarınızla e, ilgili detaylara e, gireceğiz yayınımız e, içerisinde. Ama e, öncelikle şöyle başlamak e, isterim. Koronavirüs e, salgını tabii sa- sadece e, bir sağlık e, problemi a, olmaktan e, çoktan çıkmış durumda. Bir e, toplumsal, e, siyasal, ekonomik e, sonuçlarının, etkilerinin e, olduğu, e, bunları e, gözle gördüğümüz, hissettiğimiz e, bir süreç. Bu anlamda e, bir kriz e, olarak bunu nitelendiriyoruz ki öyle ki yani bir asırda, belki yüz yılda, yüz elli yılda karşılaşılabilecek bir e, kriz.
Evet.
Bunun e, ekonomik boyutu ile e, daha önce e, dünyanın ve Türkiye'nin yaşadığı ekonomik krizleri e, düşündüğümüzde e, nasıl bir e, değerlendirmeniz, yorumunuz oluyor?
Ee, tabii Esat Bey, aslında sigortanın özü e, kriz yönetimini risk yönetimine çevirmek. E, pandemi bir tsunami gibi e, büyük dalgalarla toplumun üzerine geldi. E, bu süreçte e, kovid on dokuzdan evde e, toplumdan izole olarak ya da maskemizi takarak korunabiliriz. Ancak e, öngörülemez e, doğal afetlere karşı e, herhangi bir önlem alma şansımız yok. Örneğin var olacak bir depremi ya da bir sel su baskını ya da Allah korusun kaza sonucu oluşacak bir yangını, trafik kazasını önleme şansımız yok. Dolayısıyla bu ortamda da mevcut e, riskler yine devam etmekte. E, Sigortada e, başta da söylediğim gibi mevcut bu riskleri e, güvence altına alan bir sistem. Şöyle anlatayım, ekonomik anlamda e, toplumumuzda e, ciddi bir ekonomik kriz oluştu ama bizim bundan bir, bir buçuk ay önce anlattığımız bir ticari alacak sigortası vardı. Örneğin senetle e, mal satan müşterilerimizin risklerini teminat altına aldığımız bir sigortaydı. Bu sigortayı yaptıran müşterilerimiz şu anda e, evlerinde rahatça dinlenip e, alacak kaygısı yaşamıyorlar. Çünkü e, bütün senetle satmış oldukları mallar sigorta kapsamında, güvence altında. E, bir diğer boyutu, en önemlisi sağlık e, olarak karşımıza çıktı bu kovid on dokuz. Sigorta sektörü gerçekten çok ciddi, iyi bir sınav verdi. E, kovid on dokuzla ilgili e, ülkemizde önlemler alınmaya başladığı gibi tamamlayıcı sağlık sigortası kapsamında olan bütün müşterilerini e, şirketler e, kovid on dokuzu da teminat altına aldı. Yani e, salgından önce poliçe yaptırmış olanlar da salgın sonrası poliçe yaptıran müşteriler de e, tüm özel hastanelerden ücretsiz yararlanabiliyor. Dün e, Enbursa'da e, Yüksel Baysal'ın yazısından da e, öğrendiğim kadarıyla Bursa'daki bütün özel hastaneler pandemi hastanesi olarak kabul edilmiş. Dolayısıyla tamamlayıcı sağlık sigortası alan e, tüm vatandaşlarımız ki çok yüksek rakamlarda değil gerçekten, özellikle yatarak tedavi e, e, teminatlı poliçeler dört yüz beş yüz T L civarında. E, bu riske karşı e, kendini bütün özel hastanelerden ücretsiz hizmet alabilmekte.
E, yani e, <clears throat> kriz bütün sektörleri öyle ya da böyle etkiliyor. E, şimdi bu durumda e, sigorta e, sektörünün e, özellikle sağlık sigortası alanında e, vatandaşa e, salgın sonrası ciddi, önemli, değerli bir hizmet sunduğunu e, görüyoruz.
Evet.
E, bir de e, tabii sigorta çok çeşitli alanları olan bir e, sektör.
Evet.
Örneğin biz yayından önce de e, konuştuk. Siz ilginç bir noktaya, e, aslında çok fazla e, dikkat edilmeyen ya da yanlış anlaşılan bir noktaya da dikkat çekmiştiniz. Orada e, trafik e, sigortası. E, bu trafik sigortası ile ilgili bize e, vereceğiniz önemli bir bilgi var.
Evet. Tabii eskiye nazaran e, araç altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı kişilerin sokağa çıkma yasağı, e, genel olarak da insanların home office çalışmasından dolayı E, araçların kullanımında biraz azalma, e, çok kullanmıyoruz artık araçları. Ancak e, araçlarla alakalı sadece e, muayeneleriyle alakalı bir e, esneklik sağlandı. Araç muayeneleri üç ay süreyle hani yaptırmayan vatandaşların trafik polisinin kontrollerinde herhangi bir çekme ya da bağlama olmayacak. Ancak bu trafik sigortası için geçerli değil. Sadece gecikmeden dolayı yüzde beşlik bir sürprim uygulanıyordu. O sürprimi biz yine sigorta şirketleri olarak uygulamayacağız. Ancak Allah korusun yine çalışan insanlar var. İşe giderken ya da bakkala ekmek almaya giderken bile yaşayacağı bir trafik kazasında haklı olsa bile trafik sigortası eğer yoksa e, haksız duruma düşecektir. Bu konuda ciddi anlamda vatandaşlarımızı uyarmak istiyorum. Çünkü e, iki gün önce yine beni e, bir vatandaşımız aradı. Trafik çevirmesinde jandarma durdurmuş, e, aracını bağlamak üzere alelacele bize trafik poliçesi kestirmeye çalışıyor. E, dolayısıyla e, bu önemli. Onun dışında kasko poliçelerinde de işte arabam duruyor, çok kullanmıyorum diyor ama yine doğal afetler olabiliyor, sel olabiliyor. E, bu tür riskler hala devam ede- ediyor. Dediğim gibi doğal risklere karşı alınabileceğimiz herhangi bir önlem yok. E, ama yine sigorta e, acente şirketlerinin yaptığı bir e, çalışma da bu dönemde örneğin normalde kasko poliçeleri on iki ay e, geçerliyken artı iki ay bizden uygulamasına geçildi. Yani Nisan ayında kestirdiğiniz bir kasko poliçesi artı iki ay daha hediye sigorta şirketi tarafından verilerek on dört ay e, olarak geçerli olacak. Yani Haziran ayına kadar sizin o poliçeniz geçerli olacak. E, dolayısıyla evde şu an iki ay kullanmasanız bile bu pandemi sürecinde sonrasında bir kaybınız olmadan e, poliçeniz devam edecek.
Peki, e, sağlık sigortası, yani şu son bir aylık, bir, bir buçuk aylık süreçte sağlık sigortası e, da bir ivme artış söz konusu mu? E, böyle bir oransal bir şey verebiliyor musunuz?
Evet. Evet, son dönemde özellikle e, sağlık sigortasının sadece hasta olduğunda e, ayakta on kere tedavi ya da sınırsız tedavi seçenekleri var. Artı sunduğu başka bir avantaj da asistans ek hizmet olarak verdiği yılda bir kere check-up hakkı veriyor. Dolayısıyla sağlık sigortası yaptıran insanlar yılda istediği özel hastaneden bir adet check-up yaptırdığı zaman vücudunun bağışıklık sistemiyle ilgili de e, bir röntgenini vücudunun çektirmiş oluyor.
Dolayısıyla tamamlayıcı sağlık sigortası yaptıran kişiler sağlıklarıyla e, daha ilgili e, ve bu dönemde de sizin de belirttiğiniz gibi tamamlayıcı sağlık sigortasının önemi e, biraz daha arttı. Bu dönemde özellikle tamamlayıcı sağlık sigortası soran müşterilerimiz e, daha fazla.
Hı hı. Peki bu süreçte e, da, daha önce yani çok önemsenmeyen ama e, bu süreçle birlikte e, önem kazanan, önem atfedilmesi gereken e, sigortalar da var mı?
E, tabii şöyle, iş yerleri ile alakalı, iş yeri sigortasıyla ilgili ciddi çalışmalar yapan bir kardeşinizim. Birçok iş yeri şu an kapalı ama kapalı olması daha büyük riskleri beraberinde getiriyor. E, çünkü e, orada çalışan bir personel olduğu zaman, insanlar olduğu zaman ufak bir yangın ya da e, Allah korusun bir hırsızlık e, daha çabuk önlenebiliyor, daha çabuk müdahale edilebiliyor. Şu an iş yerleri kapalı olduğu için oluşabilecek ufak bir kıvılcımdan dolayı çıkabilecek bir yangın bile e, geç müdahaleden dolayı daha büyük hasarlar vermekte. Dolayısıyla e, vatandaşlarımızın dükkan kapalı ne gerek var sigortasını yaptırmam e, düşüncesine kapılmaması gerekiyor. İçeride trilyonluk makinesi olan sanayicilerimiz var. Bu noktada kendilerini mutlaka önlemlerini almaya e, davet ediyorum.
Aynı şey belki konutlar için de e, geçerli.
Evet, evde daha çok vakit geçiriyoruz. E, Cuma günü işte benim kendi asker arkadaşım aradı. Konut sigortasını kesmiştik. Su patlaması, evde boruları patlamış ve dekorasyon masrafı ciddi manada çıkmış. Konut poliçesi vardı. Hemen hasar dosyasını açtık. Bugün eksper kendisine aramış. O da online resimlerini çekip e, göndermiş ve yaklaşık e, dört yüz elli liraya aldığı bir konut poliçesi, bir villaydı. üç bin liralık bir hasarını ödedik. Konut sigortasında cam kırılması teminatları var. Ee, diğer işte koltuk yıkama, kombi bakımı, petek bakımına varıncaya kadar kombi arızası, bu teminatları kapsayan çok geniş kapsamlı poliçeler. Ee, genelde hani kredi çekerken bankalardan yapılıyor ama pek vatandaşlarımız tarafından içeriği sorgulanmıyor bu konut sigortalarının. Hani vatandaşlarımızın içeriklerini bilerek, e, daha e, haklarını bilerek bu poliçeleri satın almasını ve hasar durumunda da haklarını aramasını istiyoruz biz.
Aslında bu konut sigortası, e, şimdi siz anlatınca e, <clears throat> bir D A S K kadar e, belki önemli. Hatta e, konut sigortasının kapsamına baktığınız zaman e, yani bir deprem olasılığına göre e, oradaki e, risklerle karşılaşma olasılığı daha fazla gibi geliyor bana.
Evet Esat Bey, bedeller de çok düşük. Örneğin şu an Nilüfer'de altı yüz bin liralık bir daireye D A S K poliçesi kestiğinizde e, Allah korusun bir deprem anında sadece metrekareye göre yüz yirmi ya da yüz kırk bin T L bir bedelle orayı sigortalatabiliyorsunuz. Konut sigortasıyla o bedeli altı yüz bin liraya tamamlatıyorsunuz. Allah korusun deprem olduğunda yüz yirmi bin liralık kısmını D A S K kurumu size ödüyor. Geriye kalan dört yüz seksen bin liralık parayı da konut sigortasından alıyorsunuz. Artı bu süre içerisinde cam kırılması, e, dekorasyon zararı, işte komşuluk mali mesuliyet, evinizdeki e, elektronik cihazlar belli bir yaşa kadar yine teminat altında ve en önemlisi komşuluk mali mesuliyet. Allah korusun sizin evinizde bir yangın çıktı, yan komşuya zarar verdiniz. Onun da hasarını karşılıyor. Çok geniş kapsamlı poliçeler. Halkımız da artık bu konularda ciddi manada bilinçlenmeye başladı. E, sigortanın detayları ve kapsamlarını öğrenen birçok dostum e, sigortası e, geçmeden hemen yaptırmak istiyor. Çünkü kendisini o zaman çok kaygılı ve endişeli hissediyor. Teminatları gerçekten çok yüksek.
Evet. Peki biraz ben tarım sektörüne geçmek isterim ama sigortaya ilişkin sizin ekleyeceğiniz bir şey varsa, noktalar varsa onları da alalım, öyle geçelim tarıma.
Evet. E, tabii dediğim gibi sigorta acentesi e, sektörü bu Covid sürecinde çok iyi bir sınav verdi. Öncelikle e, Covid gibi büyük bir e, maliyeti yüksek olan e, bir temina, e, hastalığı teminat altına aldı. E, ödeme ile ilgili e, ciddi kolaylıklar sağlandı. Normalde trafik sigortaları e, iki ya da üç taksit yapılırken altı taksite kadar uzatıldı. E, bu ve benzeri birçok avantajları sunarak yine vatandaşımızın e, bu dönemde ödeme güçlüğü çekmeden sigorta poliçelerine ulaşması sağlandı. E, bu noktada e, poliçelerini e, aksatmadan yenilemeleri noktasında dikkatlerini çekmek istiyorum. Benim sigorta ile ilgili şu an söyleyeceklerim bu kadar.
Peki, şimdi tarım diyelim ama tarım sigortası diyerek geçelim tarım sektörüne de.
Evet.
Şimdi tarım sigortası konusu Türkiye'de çok geçmişi çok fazla olmayan bir konu. Çok da böyle zaman zaman hani tartışmalara yol açan, üreten kesimin, çiftçi kesiminin nedense çok yanaşmadığı bir alan olarak biliniyor idi. Halen öyle midir? Nedir tarım sigortasının önemi?
Şimdi tabii e, günümüzde e, magazin değeri olan önemli bir konu var. E, iklim değişimi. İklim değişimine bağlı olarak artık e, eskisi gibi e, e, hava şartlarında çok ciddi değişiklikler olmakta. E, iklim değişiminin önceden e, normal Nisan ayında normal yağışlar e, belli bir periyotta sürerken şu an kısa süreli ama sert yağışlar oluyor. Gündüz ve gece arasındaki sıcaklık farklılıkları artmış durumda. E, dolayısıyla e, iklim değişimine bağlı olarak e, üstü açık bir fabrika olarak nitelendirdiğimiz tarım sektörü de bundan ciddi manada etkilenmekte. Dolayısıyla açık alanda yapılan üstü açık bir fabrikada oluşacak bütün büyük riskler tarım sigortası adı altında e, adlandırılıyor. Türkiye'de geçmiş yıllarda belli bir bölgede afet olduğunda işte oraya siyasilerimiz giderdi. E, ya buradaki borçları erteleyelim, şuraya da biraz bir kredi verelim ya da çiftçiye para dağıtalım deyip konuyu kapatıyorlardı. Fakat iki bin altı yılında Tarım Sigortaları Merkezi kurularak e, oluşabilecek bütün bu riskler bir havuzda toplandı. Kesilen bütün poliçeler e, Tarsim havuzunda toplandı ve oluşan hasarlar da oradan ödenmeye başladı. Bu noktada e, Türkiye'de özellikle iki bin on yılında ilk e, Barakfaki'de e, çok ciddi bir e, Gürsu Ovası'nda hasar olmuştu. E, o tarihlerde biz e, hani ilk köyleri gezdiğimizde pek bizi konuşturmadılar. Hani Tarsim para ödemez işte vesaire gibi e, tepkilerle karşılaştık. Fakat her şerde vardır bir hayır. iki bin on yılındaki o hasardan sonra e, çiftçilerimiz üç yüz beş yüz bin liralık çekleri e, tüccarlarına geri vermek zorunda e, kaldılar ve o günden sonra ciddi manada bir sigorta bilinci oluştu. Bursa'da özellikle deveci armutu, incir, e, dağ yöresindeki çiftçilerimiz kiraz ve çileği sigortasını yaptırmakta. Tabii burada tartışılan konu e, hakkını bilmek, neyin kapsam içine girdiğini bilmek e, çok önemli. Bu noktada e, bankadan genelde kredi kullanırken e, Ziraat Bankası zorunlu tutuyor. İşte krediyi biz veriyorsak sigortayı da biz yaptıralım diye. Ancak e, hasar noktasında e, çok da çiftçinin yanında olduklarını söyleyemem. E, tarım sigortası biraz ihtisas ve bilgi gerektiriyor. E, hasar anını bizzat e, acentenin kendisinin takip edip ona göre aksiyon alıp e, süreci yönetmesi gerekiyor. Ben bütün oluşan hasarlarda eksperle birlikte e, çiftçinin yanında tarlada oluyorum. Tabii bizi tarlaya genelde sokmasalar da en azından orada çiftçinin yanında olduğumuzu görmeleri e, ciddi manada e, haklarını savunacağımızı bilmeleri e, işin şeklini biraz değiştiriyor. Tabii eksperlerimiz e, çok bilgili ancak e, çiftçimizin de bilinçlenmesi gerekiyor. Örneğin bana e, hasar var diyor, resmini at diyorum. Ben bakıyorum, abi bundan bir şey olmaz, henüz daha tam çiçek açmamış. Ya da bakıyorum evet var, ona göre hasar dosyası açıyorum. O güne dair bütün meteorolojik bilgileri toparlıyorum. E, kendim de gidip resimleri çekiyorum. Örneğin çok ilginç Esat Bey, e, şunu söyleyeyim size, bir kiraz bahçesinde eğer hasar varsa ben gidip ceviz ağacının resmini çekiyorum. Çünkü dolu izini ceviz ağacında bırakıyor ama e, <laughs> yani böyle e, detaylar var. Dolayısıyla tarım sigortası biraz e, bilgi, deneyim ve tecrübe e, gerektiriyor. Çiftçilerimizin sadece Ziraat Bankası'ndan kredi kullanmak için değil, e, ciddi manada e, dolu don risklerine karşı kendilerini e, teminat altına alması gerekmekte.
Tabii e, şimdi bu e, kovid on dokuz salgın e, süreci e, Türkiye'de tam da böyle e, tarımsal faaliyetin hızlanmaya başladığı bir e, döneme denk geldi.
Evet.
İşte örneğin bugün enbursa nokta com'da da e, haberler e, var. E, örneğin e, bugün sokağa çıkma yasağı var ama çiftçiler e, bu e, tarlada bir muaflık durumu da var.
Evet, tarlada.
Orada çalışıyorlar.
Evet.
E, şimdi bu süreç tarıma nasıl e, etki edecek? Yani sanki biraz da bu e, tarımın, e, gıdanın öneminin e, daha iyi anlaşıldığı bir süreç gibi oldu sanki.
Evet.
Ne dersiniz?
Evet. Esat Bey, tarım demek gıda demek, gıda demek insan demek. Hepimiz sabah kalktığımız andan itibaren işte yediğimiz domatesle, peynirle e, tarımın içerisindeyiz. Dolayısıyla e, şu dönemde e, örneğin sokağa çıkma yasağı var ama çiftçiler için çok önem arz eden mavi bakırlı ilacın atılma dönemi. O meyve ağaçlarına o bakırlı ilacı atılması lazım. E, bir bebek gibi düşünebilirsiniz yani her dakika, her saniye bakım istiyor tarım sektöründe. Gerek hayvansal üretimle uğraşan çiftçilerimiz, gerekse tarlada çalışan çiftçilerimiz. E, her şerde vardır bir hayır diyorum ben. Gerçekten bugün market raflarımız ağzına kadar doluysa, hala gittiğimizde pazarda meyvemizi, sebzemizi bulabiliyorsak bu Türk çiftçisinin başarısıdır. Ee, tabii bu süreçte alınması gereken bazı önlemler de var. Örneğin e, tarımda biraz daha e, dijitalleşmeye ve e, makine kullanımına, kaliteli makine kullanımına geçiş için bize e, bir sinyal bu. Örneğin e, şu an altmış beş yaşından dolayı tarlada e, çalışamayan çiftçilerimizin e, mesela domates ekim makinesi var. E, hani binlerce işçinin e, binlerce dönüm araziyi dört kişiyle bütün domates fidelerini ekebiliyorsunuz. Sonra domates toplama makinesi var. Saatte yirmi beş ton domatesin hasatını yapıyor. Ee, yine budama mevsimi devam ediyor zeytinde. Elektrikli budama makasları var. Bu daha az bir insan gücüyle daha e, uzun e, yormadan e, iş yapmayı sağlıyor. Bu noktada çiftçilerimiz üretmeye devam ediyor ama toplumumuz içinde e, işte e, gıdanın ve e, gıda ürünlerine ulaşımın ne kadar önemli olduğunu gösterdi bu süreç.
Peki aslında e, şimdi tarımda dijitalleşme diye bir e, kavram kullandınız.
Var.
Yani bunun e, e, üretimde, e, ha, e, ekimde, dikimde, hasatta e, makineleşme dışında başka bir boyutu var mıdır?
Evet. E, tabii,
Çünkü her sektörde dijitalleşmeyi konuşuyoruz. İşte e, örneğin iletişimde, medyada dijitalleşmeyi yaşıyoruz şu anda. Birebir tecrübe ediyoruz. E, bu tarımda dijitalleşme konusunu biraz daha açabilir miyiz?
tabii e, şöyle anlatayım. Örneğin e, çok reklama girmek istemiyorum ama bir uygulama var bizim. Ben bütün e, büyük üreticilere önerdiğim bir uygulama. E, arazisinin ada parsel bilgilerini giriyor. O cep telefonuna sürekli orayla ilgili e, geçmiş yıllarda hangi dönemlerde hasar, e, şiddetli yağmurlar olduğunu ve önümüzdeki bir hafta içerisindeki kesinlikle direkt uydudan gelen bilgiler, e, kaç saat yağmur yağacağını, yaprağın kaç saat hızlanı, e, ıslak kalacağına dair ince detayları veren e, teknolojik uygulamalar var. Yine aynı şekilde e, toprağın en basiti bakın Esat Bey, bir doktora gittiğinizde e, doktor size ne diyor? E, hastayım dediğinizde bir kan tahlilinize bakıyor sizin. Hemen oradan bakıyor vücudunuzdaki demir vesaire ne eksikliği varsa ona göre e, size bir ilaç öneriyor. Fakat Türkiye'de milyonlarca ton gübre atılıyor. E, insandaki e, kan tahlili gibi bizim de önerdiğimiz bir toprak analizi var. E, gübreyi atmadan önce çiftçimiz e, tarlasından toprak numunesini alıp analiz yaptırıp azot mu, fosfor mu, potasyum mu, tarlasında ne eksikse e, ona göre e, gübreleme yaparak hem e, fazla gübre kullanımından kaçınarak e, kendi cebinde parasının kalmasını sağlayacak, hem de bitkinin ihtiyacı olan e, gübreyi vererek daha fazla verim alacak. Tarımda teknoloji birim alandan daha yüksek e, maliyette ürün elde etmektir. Bugün e, İsrail'de, çok affedersiniz, kanalizasyon suyunu temizleyerek elde ettikleri suyu elma bahçelerinde kullanıyorlar. Dikey tarım uygulamaları var. Yani bizim e, suyumuz var, toprağımız var, e, ciddi manada genç bir nüfusumuz var. E, ama hala yurt dışından hayvan ithal ediyoruz. E, bunları aşmamız gerekiyor. Ciddi manada e, yerli ve milli üretime geçmemiz gerekiyor. E, çiftçimizin kadir ve kıymetini daha iyi bilmemiz gerekiyor.
Peki son olarak hayvancılık e, alanına ilişkin e, neler oluyor? Onları da bize aktarın, öyle bitirelim yayını.
Tabii e, hayvancılık sektörüyle alakalı e, bazı sıkıntılar var. Yem fiyatlarına çok ciddi manada zam geldi. E, buna karşı süt fiyatları çok artış göstermiyor. Şimdi vatandaşlarımız sakın bizi yanlış anlamasın ama yeme bir ay içerisinde dört kere zam geldiyse bunun doğal olarak süt fiyatlarını da etkilemesi gerekiyor. Fakat süt fiyatları sabit kalırken et, yem fiyatlarının artması da üreticiyi zor durumlarda bırakıyor. Yani tarım ve hayvan, özellikle hayvancılık boyutuyla ilgili hani yem fiyatlarının regüle edilmesi gerektiğini söylüyorum. Çünkü üretmek gerçekten çok zor. Sabah akşam çiftlikte onların başındasınız. Suyu, yemi, kendisi aç kalsa bile hayvanları aç bırakmamak e, durumunda üreticilerimiz. E, ama bu süreçte Tarım Bakanlığımız da yine Sağlık Bakanlığımız gibi ciddi önlemlerle e, bu süreci yönetmeye çalışıyor. E, yerli ve milli üretimin olması için mutlaka meralarımızın e, çiftçinin emrine açılması lazım ve oralara ekim, ekim izni verilmesi gerekiyor. E, bir diğer boyutunda ise e, bu hayvan ithalatının tamamen durdurulup e, Türkiye'deki e, yerli üretimin e, hızlandırılması gerekmekte. Biz olsun üç ay beş ay biraz pahalı et yiyelim ama üreticimize cesaret geldiği anda yerli e, üreticimiz e, etlerinin e, para edeceğini bildiği zaman tekrar onları üretime kazandırmış oluruz. E, benim bu konuda da söyleyeceklerim bu kadar.
Peki Melih Ünal, çok teşekkür ederiz e, yayınımıza katıldığınız için ve verdiğiniz değerli bilgiler için.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Herkese selamlar.
Efendim enbursa nokta com'da EnKafe'de Melih Ünal'la birlikteydik. Kendisiyle korona krizinin sigorta sektörüne, tarım ve hayvancılık sektörüne etkilerini konuştuk, değerlendirdik. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.